Arkadaşlar selamlar. Bu dört S e, bir lipo pil. Banggood üzerinden almıştım. Ancak e, şurada gördüğünüz kaza sonucunda bu lipo maalesef hasar aldı ve şişti. Dolayısıyla bunu ben bir şekilde şu şişen kısmı çıkartmam gerekiyor. Şöyle yandan gösterebilirsem. Şuradan hasar aldı ve lipo böyle şişti. E, bu lipoyu normalde İnternet üzerinden çok fazla araştırma yaptım. Nasıl yapacağım konusunda çok bir bilgim yok. İnternet üzerinde hep tekli hücrelerde göstermişler. Fakat bunda çiftli hücre var. Miliamper değerini yükseltmek için çift hücre kullanmışlar. Şimdi bunu nasıl yapacağım konusunda pek bir bilgim yok ama e, sanırım bataryaları e, ikişer, ikişerli şekilde paralel bağlayıp ardından seri bağlayarak üç S'e çıkartacağız. Ben öyle tahmin ediyorum ve bu şekilde bir işlem yapacağım. Şu an pilin voltaj değeri aslında çok düşük. Uzun zamandır ben bu pili kullanmıyorum ama üç nokta seksen beşte kalmasına dikkat etmiştim. on bir altmış sekiz. on bir altmış sekizde ne yapıyor? E, hemen hesaplayalım. on bir nokta altmış sekiz bölü dört iki nokta doksan iki. Çok düşürmüşüz. Hatta bu pil ölmüş bile olabilir. üç buçuk falan olması gerekiyor benim hatırladığım en düşük. Olsun, yine de kurtarmayı deneyelim. Hemen e, havyamı takıyorum ve çalıştırıyorum. Eğer e, istediğim şeyi yapamazsam muhtemelen ben bunu e, iki ayrı pil haline getireceğim. Ne yapacağım konusunda dediğim gibi hala henüz bir fikrim yok. Muhtemelen iki pil haline getiririm ben bunu. Hiç uğraşmaya gerek yok. Çünkü e, yedi bin beş yüz miliamper sekiz yüz şey yedi bin beş yüz miliamperde bu kaç tane? iki, dört, altı, sekiz tane bataryadan oluşuyor. Onu da hemen yani bilmiyorum ama böyle hesaplanıyordur diye düşünüyorum. yedi bin beş yüz bölü sekiz, yani hepsi dokuz yüz otuz yedi, dokuz yüz elli miliamper falan herhalde bunların her biri. üç tanesi olsa üç bin miliamper, hadi iki bin beş yüz falan filan desem buna. iki bin beş yüz olarak düşünürsek iki tane iki bin beş yüz miliamper pilimiz var. Zaten e, şu an Gens, Gens A C diye yazılan bir tane üç S lipo kullanıyorum.
Bakalım nasıl olacak. Bu pil için almış olduğum bir tane şey vardı. E, dört S'e şu dört S için e, balans soketi, üç S'lik bir balans soketi vardı. Çünkü onu bağlamamız gerekecek. Onu bulmaya çalışıyorum şu an. Arkadaşlar bunları e, sabah beri arıyorum. Bir buçuk saattir. Bir türlü bulamadım. Ya iki bin on dokuzda mı ne almıştım sanırım ben bunları. E, tabi aradan o kadar vakit geçince. Neyse. Şimdi bunları da bulduğumuza göre şunları tek tek e, sökmeye başlayalım. Evet, bu batarya ölü işte. Şu bataryayı çıkarttıktan sonra her şey tamam. Hemen ben bir e, kesecek bir şey getireyim onu. Bir şekilde kesip almamız lazım bunu buradan. Şöyle şunları getirdim. Şununla kesip alacağım direkt. Doğru alet seçimi her zaman önemlidir. Az önce şunla dandik uğraşıyoruz. Heh. Bak şimdi bununla tek atacağım. Evet. Şunu şuradan nasıl çıkartacağım onu bilmiyorum sadece. Şunu da şöyle şuradan alalım. Ha, onu da böyle çıkartacağız. Nasıl çıkartacağız? Ah. Arkadaşlar şimdi sorunlu hücre şuydu, sorunlu hücre. Darbeyi şuradan aldı. Arka tarafta görüldüğü üzere zaten şişmiş. Deli gibi şişmiş batarya. Şöyle. Ben bunu dışarıda bir şuradan patlatıp bıçak falan saplayıp şöyle bir video almayı düşünüyorum. Size de videoyu ileteceğim. Çok merak ediyorum. Çünkü lipopiller çok deli şekilde e, yanıyor. Dolayısıyla e, ben de bunu merak ettiğim için sizlerle birlikte bunu bir deneyelim. E, bunu kenara alıyorum. Bu sakat çünkü. Geri kalan bu kısmı da ne yapmam gerektiğini tam bilmiyorum. Şimdi iki tane şöyle artı ne taraf onu bir öğrenelim ilk başta. Burası artı. Üstüne yazayım çünkü unutuyorum. Şöyle noktaladıklarım artı olacak. Ee, şuraya da bir bakalım. Burada artı. Şimdi buralar artı olduğuna göre şöyle bakarsak tüm hücrelerimizin on bir nokta altmış dört. Yani bura artı olduğuna göre bunu şuradan şöyle bağlamamız gerekiyor. Kablo da maşallah şey gibiymiş. Şimdi şu kabloyu da hemen bir e, lehimleyelim. Şunlar ne yapmam gerektiğini tam emin olamadım. Bunlara internetten bir bakacağım. Şu da şöyle olacak. Sonuç olarak toplamda yani on bir buçuk on iki volt arası bir şey almamız gerekiyor. Tamam, bu, bu şekilde şunu şuraya lehimlememiz yeterli.
Altını da doldurmazsak yüksek akım çektiğinde mutlaka eritiriz. Dolayısıyla iyice doldurmamız icap ediyor. Enerjinin tamamen dağılarak alınmasını sağlamamız lazım kısacası. Şöyle. Şimdi yap-, yapacağım bunu, e, aynı şekilde şu şekilde buraya lehimleyeceğim. Tekrar tekrar uğraşmamak adına şöyle bunu buradan çıkartıp hemen lehim basacağım. Şöyle gri kabloyu hemen lehimliyorum. Buralara hatta makaron atalım ki, çünkü kabloyu biraz geniş tuttuğumuz için makarona ihtiyaç var. Bu makaronları geçirmezsem şimdi bir de dipleri uzun kaldığı için şase mase yapar, bir sürü uğraş. Drone heba olur falan filan. Dolayısıyla önlemimizi alalım. Şimdi başlayalım. Gri, e, şöyle baktığımızda en soldaki gri, bunda da siyah, yani bunu buna lehimliyorum. Bu tamam. Şimdi beyazı kırmızıya şöyle şu kadar yeterli. Maviyi bağlıyorum. Biraz lehim almam gerekiyor. Evet, tamamdır. Şimdi tekrar kırmızı kablo. Ee, bunu uzatsak mı, ne yapsak, nasıl yapsak? Şu, şu kablonun uzun olmasını istiyorum. Şu gıcık ediyor beni çünkü. Gerçi bu kadar da yeterli ya. Üçüncüsü mor. Bilmediğim için arkadaşlar aynısını yapmaya çalışıyorum. Yani bu videoda zaten kaynak olsun diye bilmeyenlere, çünkü ben şu an deneyip göreceğim yani olup olmadığını. Bu da tamam. Ve bunun ardından beyaz kablo. Şu beyaz kabloyu da lehimleyeceğim. Öncelikle şunu şuradan kırmızıdan. Evet. Beyaz kabloyu da lehimledim. Şu an e, balans portu olmuş oldu yani aslında. Şimdi hepsinin makaronlarını yerlerine şöyle getireyim ve ısıtalım. Aslında çok da makaronluk bir şey yok ama yine de olsun. Ben kabloları uzun bıraktığım için.
Evet. Bunlar da tamam. Bu da tamam. Şimdi, e, tekrardan bir ölçüm yapalım. Şöyle sizin de görmeniz için. Şunu şöyle alıyorum. Burası çok kalabalık oldu. Toparlayayım. Heh. Ee, şöyle gösterebilirsem on bir altmış beş. Yani şu an işlem tamam. Ee, bir balans portunda denemek istiyorum. Yani kapatmadan önce devreyi. Bunun için şimdi lipo balans şarj aletine, e, bir bağlayacağım bataryayı ve balansta şarj etmeye çalışacağım. Hemen deneyelim. Şimdi yaptığımızı deniyoruz ama şuraya X T altmış soket lazım. Şuraya bir hemen X T altmış soket bulayım. Şuradan da bir güç alalım hemen. Şöyle güç kaynağından güç alıyorum şimdilik. Hemen bir deneme yapmak istiyorum. Bismillah. Size de şöyle göstereyim. Lipo Balance e, üç S olarak bir hata vermedi. Batarya kontrol edildi. Evet, şu an oldu gibi. üç doksan bir görüyorsunuz, e, şeyler. Şöyle netlerse kamera. Şu anda da şarj ediyor. Herhangi bir problem gözükmüyor. Multimetre ile de ölçelim. on bir altmış dokuz, e, lipo üzerinde de on bir yetmiş yedi olarak gözüküyor. üç seksen dokuz gözüküyor. Burada üç doksan iki. E, şuradan da kontrol edelim. Burada da üç seksen sekiz gözüküyor. Burada üç doksan bir. E, hücrenin bir tanesi üç doksan üç sanırım. Yo, bunu şey yaptığımız için de oluyor olabilir. Evet, on bir yetmiş, on bir nokta yetmiş yedi. on bir nokta yetmiş yedi kaç yapıyor? Ee, on bir nokta yetmiş yedi bölü üç. üç nokta doksan iki. Evet. Arkadaşlar şu an herhangi bir problem yok. Yani tam istediğimiz değer. Yani, e, buradaki voltlara tekabül ediyor ve, e, balans portu da çalışıyor. Yani şu an, e, bilgi olmadan bile yapmış bulunuyoruz. Artık açıkçası ben çok sevindim çünkü bu iki bin yedi yüz, e, yedi bin beş yüz miliamperdi. E, dört S'ti. E, her biri bi-, bin miliamper olsa şimdi burada yaklaşık olarak bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani beş altı bin miliamperlik bir batarya var şu an ve kurtardık aslında bunu. Yoksa Şu yanacaktı ve hepsini birden yakacaktı. İkisini birbirinden ayıracağım. Şunda eğer şey varsa, gerçi bunu da bitirmiştir. Multimetre ile bunu da kontrol edeceğim. Eğer bunun içinde voltaj varsa ve ölmediyse bunu da yedek olarak kullanacağım. Bir köşeye koyacağım. Çünkü şunlardan biri, herhangi biri şişerse, bir şey olursa bunu yedek olarak kullanırım hiç olmazsa. Bu şekilde siz de yapabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hepiniz hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.